Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra Revisse kanalına hoş geldiniz. Uçuş. Halil İbrahim ve Sıla'nın Berlin'de kaldıkları da sır değildi. Yakalanmışlardı. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu. Dergi dünyasının en çok konuşulan isimlerinden ikisi bu kez Berlin'de görüntülendi. Almanya'nın başkenti, Türkiye'den kilometrelerce uzakta çevrelenmiş çift. Yıllardır süregelen aşk söylentileri bu kez doğrular nitelikte bir görüntüyle gün yüzüne çıktı. Suçlamalar, çiftin Berlin'de romantik anları objektiflere yansıdı. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun Berlin'e kaçışı olmadı. En yakın çevresine bile duyurulmadı. Hiçbirinin fark edilmediği dikkat çekici olsa da, oyuncunun sosyal medya hesaplarında yurt dışına dair hiçbir paylaşımı bulunmuyordu. Berlin'den bir Türk hayranın yaptığı paylaşım dergi dünyasını şok etti. Berlin'deki bir Türk restoranının dışında el ele yürürken görüntülenen ikili, tanınmamak için sadece giyinmişlerdi. Uyum sağlamaya çalışıyorlardı. Şapkalı ve gözlüklü. Ne yazık ki bu çaba onları gizlemeye yetmedi. Derginin gazetecilerinin otelle ilgili edindiği bilgilere göre Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu bir butik otelde kalıyorlardı. Berlin'in tarihi merkezleri. Otel personelinin sessiz olduğu belirtilse de bazıları, turistler, çiftin sabah otelden birlikte ayrılıp akşam birlikte döndüklerini bildirdi. İkilinin en dikkat çekici fotoğrafı Kreuzberg'deki bir Türk restoranının dışında ortaya çıktı. Berlin'in tanınmış bir semti. Sıla Türkoğlu'nun kahkahası kameraya yansıdı. Halil İbrahim Ceyhan'ın etrafına baktığı ve oldukça temkinli davrandığı görüldü. Restorandan el ele ayrılmasalar da yakınlıkları gözlerden kaçmadı. Bu olaylar sosyal medyada büyük yankı buldu. Bazı taraftarlar şunları söyledi. Artık aşklarını gizlemelerine gerek yok, yıllardır beklediğimiz an geldi. Kimileri bu yorumları yaparken, kimileri ise daha temkinli davranarak şunları söyledi. Arkadaş da olabilirler, hemen buna aşk etiketi yapıştırma. Ancak çoğu kullanıcı bu görüntülerin artık rastgele arkadaşlık olarak nitelendirilemeyeceği konusunda hemfikir oldular. Dönüşü Sıla Türkoğlu'nun hesabındaki notu. Bazen hayat sadece gözlerinin içine bakmakla başlar. Takipçileri arasında büyük bir heyecan uyandırdı. Bu sözlere inanan taraftarlar. Halil İbrahim Ceyhan hakkında yazılar yazıldı ve yorumlar yağdı. Aynı gün Halil İbrahim Ceyhan da şunları söyledi. Şehirler değişir. Duygular kalır. Onun bu açıklaması dedikoduların fitilini ateşledi. Hiçbir temsilciliğin resmi bir açıklaması yapılmadı. Olaydan sonra oyuncular, iletişime geçilen temsilciler, magazin muhabirleri ise sadece bu konu hakkında yorumumuz yok diye yanıt verdi. Onun sessizliği, ilişkilerinin gerçek olduğunu gösteren bir işaret olarak yorumlandı. Bilindiği üzere Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan birliktelikleriyle geniş bir hayran kitlesine ul.